Ülke genelinde her geçen gün daha görünür oluyoruz. Hekimlik adına büyük bir mücadele sergiliyoruz. Hekimlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda yakın zamanda yaşadığımız ciddi bir felaket var. Orada halen kalan deprem, depremzede hekimlerimizin çok ciddi problemleri var. Biz bunlarla ilgili talep oluşturduk, e, ilettik ama halen çözüme ulaşmış değil. Daha dün itibariyle asistan arkadaşlarımız bize ulaştılar. E, sosyal medyadan yayınladığımız bir klip kendileri hazırlamışlar. Bizi duyan var mı diye. Çünkü çok ciddi problemleri var. Eğitim hakları şu an e, sekteye uğramış durumda ve bununla ilgili bir çözüm üretme gibi bir e, sorumluluk alan bir mekanizma maalesef yok. Bir an önce hayata tutunmaları adına isteklerin, taleplerinin karşılanması gerektiğini düşünüyoruz. İstekleri ve talepleri son derece meşru ve haklı talepler. Onlar şu an e, ilerinin uzman hekimleri olacaklar ve bunun için de belli bir eğitim almaları gerekiyor. Bu eğitimi alabilecekleri e, yerlere e, nakil olmaları gerekiyor. Ve bulundukları hastane eğer afiliye hastane olursa, Sağlık Bakanlığı'na bağlanırsa hem oradaki ücret adaletsizliği ortadan kalkmış olacak hem de oraya geçici görevlendirmelerle atanan uzman hekimlerle onların açığı dolmuş olacak. Bu arkadaşlarımızın da şu an yaşadıkları e, mağduriyet ortadan kaldırılacak. Biz Sağlık Bakanlığı'ndan, YÖK'ten e, ciddi bir çalışmayla e, çözüm üretmelerini bekliyoruz ve devlet hizmet yükümlülüğü e, şu an bir yıl gibi bir süre oradaki e, mevcut şartların zorluğuna istinaden Hekim Birliği talebi doğrultusunda yüz seksen güne inmesini acil talep ediyor.